Arkadaşlar bugün sizlere oyun hamuruyla içli köfte nasıl açılır onu göstereceğiz.
Öncelikle hamurumuzu güzelce yoğurduk.
Anneciğim ama biraz sesli konuş ses duyulmaz muhtemelen.
Hmm. Muhtemelen. Güzelce
Ben de açacağım.
şöyle güzel bir yuvarlak yapacağız. Yaptıktan sonra
Evet.
şöyle avucumuzun içine alıp tam ortasına küçük bir delik yapacağız. Şöyle hafif bastırarak biraz da sıkarak şöyle çok geniş olmasın.
Ben öğrendim. Kaptım mevzuyu şu an.
Sen de yap. İkinizi karşılaştıralım.
Yapıyorum.
İç harcınız hazır mı? Anam konuşamadım.
Hazır.
Hazır. İç harcından bol ne var?
Önceden kıymayı kavurmuştum.
Annem ama bayağı uğraşıyor abla.
Ben de uğraşıyorum. Neler neler yaşıyorum.
Sen de göster gel bu tarafa gel abla.
Ama bitmiş halini göstereceğim ben.
Tamam. Ama açışını da göster. Seninki de dale gibi olmuş.
Böyle şimdi yaptıktan sonra
Aa, abla lütfen getir ikinizinki karşılaştıracağım.
Lütfen gelsin de rezil olmayın.
Getir getir. Elini uzat biraz bu tarafa.
Baba, baba, baba.
Tamam anne seninkini gördük.
Baba, baba, baba.
Oo.
Anca bu kadar oldu.
şimdi
Aden.
Baba.
Anne senin üstüne bastırdın yanlışlıkla. Ha.
bir şey olmaz. İçimize alıyoruz.
Ha.
Koyduk. Sonra tekrar
Ben hamur kaldı.
Seninki ne oldu?
Hesap edemedim. Bundan bir parça ayırmadım. Neyse yapmış gibi.
Kenarlarını kopar abla sen. Hadi.
Bir saniye.
Evet. Anne ucunu koparmadın. Normalde kopardın. Ablam o detayı da veriyor bize.
hmm,
Detaylar önemli.
Ama sen içine koymuş gibi yap.
Koymuş gibi yaptım işte.
Son halini...
uzun yaparsak bunu kızartma yapıyorum evet.
Anne kızartma mı yapıyorsun haşlama mı?
Hani öbür yaptığım çalmışlar köfteyi.
Dur.
Köfte nerede?
Ha burada.
Heh. Ezilmiş biraz.
Anne hiç benzemiyor ama yani.
Nasıl benzemiyor?
Normalde iç harcını mı az koydun o yüzden mi?
O zaman şey yapayım ben yuvarlak Adana usulü
Benimki de hazır.
Abla seninkine bakalım.
haşlamalı köfte yapayım.
Abla sen daha başarılı yapmıştın. Ne yaptın şeker?
Şekil değiştirdim. Ben anında yuvarlaktan e, sivriye geçebiliyorum.
Şöyle.
Bakalım.
Öyle bir el alışkanlığım var.
Biraz bu tarafa indirirsen. Ha. <laughs> Dur karşılaştırarak koy buraya.
Ama ben sonradan saçmaladım biraz.
Hayır abla sen çok iyi yapmıştın. Ucunu koparmıştın falan böyle.
Yuvarlak yapmıştım sonra buna çevirdim.
Şimdi bir de Adana usulü yapıyorum Başak.
Şu seninki. Anne biraz aşağıdan göster. Adana usulü haşlama yapacaksın.
Evet. Yani bu bütün konuştuklarımızı şey yapma. Sil üstüne okursun. Değil mi?
Dublaj yap diyor.
Yo yapmayacaktım bu sefer.
Olmaz öyle olmaz.
Ama kötü bir şey konuşmadı.
Olsun canım. Bak şimdi.
Ama doğal oldu, güzel oldu, güzel bir hatıra oldu.
Ama doğal işte doğal olduğu için.
Fazla doğal.
Olmuyor.
Hayır böyle koyacağım.
Yok kızım yok. Öyle.
Üstüne dublaj mı yapmak istiyorsun? Annem onu da yapıyor biliyorsun. Video daha sonradan seslendiriyoruz.
Atıştırmalık. Şimdi ben de çevireceğim bak şimdi.
İçine koyduk kıymamızı.
Abla sen de bu tarafa gel göster.
Şöyle
Abla hadi sen daha iyi yapıyordun.
ucu kalın olmasın diye şöyle alırız.
Babam.
Heh.
Canım.
Şöyle yaptık.
Canım.
Sonra döndürdük.
Gülmeye bak.
Ay anne güzel oldu.
Biraz su lazım.
Hmm.
Al sana su.
Susuz.
Al su.
Su olmuyor.
Vallahi. Ay ekrana bir şey oldu bir anda. Kırmızı. Anne ekrana bakar mısın? Bak şimdi.
Aa, böyle bir
Ay ekranıma bir şey oldu.
Niye mavi renkten mi?
özelliği var demek. Turkuazı kırmızıyla şey yapınca.
Kırmızı göz algıla.
Reda telefon.